Ben Duygu'yu daha önce bir kere programımızda gördüm.
Memnuniyetle tabii ki.
Ben gördüm.
Diyoruz artık.
Siz de benim gördüğümü göreceksiniz.
O dakika gelmiş.
Bu zamana kadar hep maskeyle gelen Duygu'nun işte güzeller güzeli suratı.
Kaç tane maskeli balo var, sinirlenmeyin beni. E güzel bir kızmış.
Çok.
Evet.
Çok. Peki.
Şimdi bak.
Hı.
Ba
Buyurun. Estağfurullah, buyurun.
Şimdi Çağla'cığım, püsküller çok beğendim. Ama öyle bir çanta kullanmış ki o çanta bu kadar alengirli olacağına daha düz olaydı da o püsküller hep buraya gelmeseydi çantaya, değil mi? Devamlı çantadan püskül çekiliyor. Farkındasınız.
Evet, oluyor mutlaka.
Ee, ya onun için demek ki o çanta daha dümdüz olursa o püsküller de oraya yapışmaz.
Evet.
Benim bir tek... <laughs> Zaten Canan Hoca'nın yanında ben...
Her şey çok uyumlu ve çok güzel.
Ben söylüyorum.
Kolaydı.
Canan, Canan abla
Her zaman bir zorluğu
Lütfen.
bayıldı.
vardı.
Ben onun yanında zaten
Bayıldı.
Çok güzel.
konuşamam.
Çok iyi dikilmiş. Bunu tenkit etmeyelim.
Bence de. Muhteşem.
Lütfen insanlara yanlış şey öğretmeyelim.
Muhteşem.
Sen tabii teknik konuştuğun için. Tek...
Evet, Canan Yaka'dan bol çoklu bir mesaj geldi sevgili Uğurkan Erez'e. Uğurkan'cığım kesinlikle ben sana katılıyorum. Yürürken veya şey yaparken o, mutlaka o püsküller içine kaçabilir. Yani bir
Olsun.
O...
gece biz gece zorlaşabilir gibime geliyor.
Ben bir söyleyeceğim, çanta, başka hiç söyleyeceğim bir şey yok.
Bir şey.
Bir de o maskesiydi. Şimdi o güzel yüzünü ben de zaten görebildim. Söylüyordum, eğer o maskeyi çıkarmasan konuşmayacağım diye. Harikasın.
Teşekkür ederim.
Sevgili Feryal Gülman, siz neler söyleyeceksiniz?
Bayıldım. Bayıldım. Yani hem çok güzelsin Duygu, hem elbisene bayıldım. E, püskül detayı e, önümüzdeki sezonun e, en çok göreceğimiz e, trendi diyebilirim. E, sen bunu önceden takip etmişsin ve elbisenin dantelle birlikte uyumu çok güzel olmuş. Mükemmel taşımışsın. Saçın, topuzun.
Feryal'cim dikkat ediyorsan bir sürü malzeme var üstünde.
Evet.
İşleme var, dantel var,
Hiçbiri fazla durmuyor.
Çok, çok.
e, şey var. Bunların bu kadar çok şeyi bir arada bu kadar düzgün kordonları öyle oturtabilme, bu kadar düzgün çalışabilmek çok düzgün, çok iyi yapılmış.
Her şey mükemmel. Tek kelimeyle e, hiç kusur bulamadım.
Bir de çok akıllı bir kız, ilk günden beri maske kullandı. Herkesin çok dikkatini çekti. Bu bir akıldır. Ben akıllı kadına şapkamı çıkarırım.
Evet, Uğurkan, Uğurkan Bey'e benim de bir mesajım var.
Vay.
Uğurkan Bey, benim de size bir mesajım var. Bu kadar güzel bir şeyde kusur bulunmazdı. Hakikaten o kadar mükemmel görünüyor ki hiç kusur bulamıyorum ben. Çanta bile gözüme çok güzel görünüyor şu anda.
Vallahi benim takılması beni Feryal Hanım çok rahatsız etti.
<laughs> Hiçbir şey gözüme batmıyor.
Çantada değil, ayakkabının daha düz olmalı düşünüyorum.
Ayakkabı düz olmalıydı diye düşünüyorsun.
Ayakkabında e, görebilir miyiz tekrar?
Hemen gösteriyorum.
Yani o kadar güzelsin. Çok fazla böyle bir hakikaten yani.
Belki daha e, elbisenin renginde pudra rengi olabilirdi ayakkabı.
Konuşma bile gerek yok. Bence de.
Evet.
Evet, altın olması
Olabilirdi.
Onda haklısın.
gerekiyor.
Fakat o kadar güzel görünüyor ki şu anda gözüme hiç e, kusur görmüyorum.
O elinde dore çantası var diye onunla tamamlamış.
Evet.
Kesinlikle.
Onunla tamamlamış.
Çantanın üzerindeki desenle aynı.
Pabucu da çok klas bir pabuç, ayağındaki pabuç. Ben onu da kusurlu görmedim.
Topuzu, kolye, küpesi çok güzel.
Her şeyinle dört dörtlük.
Çok.
Çok teşekkür ederim.
Duygu ne diyeyim? Ne diyeyim yani inşallah ekranları başındaki izleyiciler, izleyicilerimiz de jürimizle aynı fikirdedir. Sen onlara lütfen bir S M S'ini hatırlat.
yirmi dokuz elliye Duygu yazıp gönderiyorsunuz. Tüm Türkiye'den ve Trabzon'dan, Trabzonluyum ben. Oylarınızı bekliyorum.
Çok teşekkür ediyoruz Duygu. Alkışlarla uğurluyoruz seni.
They say it's our life, life, life. We can dance if we want, make it feel alright.
Evet efendim, Duygu'nun elbisesine ben de bayıldım, bana göre de kusursuzdu diyorsanız Duygu yazıp yirmi dokuz elliye mesajlarınızı gönderebilirsiniz. Tekrar hatırlatmakta fayda var.